Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci sınıf matematik konularındaki çarpma işlemiyle ilgili sorularımızda hep birlikteyiz. Evet, birinci soru örnek olarak yapılmış. Bakıyorum, bir akvaryum, ikinci akvaryum, üçüncü akvaryum. Her bir akvaryumda üçer tane balık varmış. Evet, toplam olarak gösterirsek üç artı üç artı üç eşittir dokuz. Biz bunu çarpma olarak gösterdiğimiz zaman bir, iki, üç. üç tane akvaryum olduğu için üçü yazdık. Her bir akvaryumda bir, iki, üç balık olduğu için üç kere üç eşittir dokuz diyorum. İkinci soruma bakıyorum. Bakın saksıda çiçeklerimiz var. Evet, birinci saksımızda sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci saksımız bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, kaç tane beş var? üç. beş eşittir on beş. Evet, bir, iki, üç. üç kere beş eşittir on beş. Çarpma olarak gösterimi bu şekilde diyorum. Evet, diğer vazodaki çiçekleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, içerisinde beşer tane çiçek olan bir, iki, üç, dört tane vazomuz var. Ne yazıyoruz? beş artı beş artı beş artı beş. Evet, kaç tane beş var? bir, iki, üç, dört eşittir. Beşer beşer sayalım. beş, on, on beş, yirmi. Evet. Şimdi bunu çarpma işlemi olarak yapalım. dört tane vazomuz olduğu için dördü başa yazıyorum. Çarpı beş. Her bir vazoda beş çiçek olduğu için dört kere beş eşittir yirmi.
Evet, dördüncü soruma bakıyorum. Bakın yine saksıda laleler var. bir, iki, üç tane saksı var. Her bir saksıda bir, iki, üç, dört tane lale var. O zaman ne yazıyoruz? üç tane dört diyoruz. Yani dört artı dört artı dört eşittir on iki. Bunu çarpma olarak gösterelim. bir, iki, üç. Evet, kaç tane saksımız var? üç çarpı dört. Her birinde dört çiçek olduğu için üç çarpı dört eşittir on iki diyoruz. Beşinci soruya bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane saksımız var. Her bir saksıda bakın iki, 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 ikişer tane sarı çiçeğimiz var. Evet, buraya ne yazıyoruz? beş tane ikiyi topluyorum. Artı iki, artı iki, artı iki eşittir on. beş kere iki. Neden beş yazıyoruz? Çünkü beş tane saksımız var. Saksıların sayısı beş. Saksılarda kaç çiçek var? iki. beş kere iki eşittir on eder diyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane şeker grubumuz var. Her bir grupta üç şekerimiz var. üç artı üç artı üç artı üç artı üç. Evet, yazalım. beş kere üç. beş grubumuz var. Her bir grupta üç şekerimiz var. beş kere üç eşittir on beş eder. Yedinci soruma bakıyorum. Bakın bir grup kitap var. Gruplarımızı sayalım. Bu birinci grup. Bu ikinci grup. Bu da üçüncü grubumuz. Her grupta bir, iki, üç, dört, beş kitap var. O zaman ne yazıyorum? beş artı beş artı eşittir on beş. Evet, çarpma olarak gösterelim. üç kere beş eşittir on beş. Evet, buradaki ellerimizi gruplayalım. bir, iki, üç. Evet, ne yazacağız? Her iki elde toplam on parmak olduğu için üç tane on var. on artı on artı on eşittir otuz. Yazalım. üç kere on eşittir otuz eder. Evet, ağaçlardaki elmaları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane ağacımız var? bir, iki, üç. Evet, yine aynı şekilde ne yapıyorum? on artı on eşittir otuz. Çarpma olarak gösterimini yazalım. üç kere on eşittir otuz eder diyoruz.